Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en kötü makyaj hatalarını izleyeceğiz. Bazı kızlar vardır, makyajı o kadar güzel yapar ki yani tanıyamazsın. Bildiğin tanıyamazsın yani. Bambaşka birisi oluyor. Ama herkes her şeyi güzel yapamayabiliyor. Bugün makyaj yaparken her şeyi batıran, her şeyin içine eden kızları izleyeceğiz. Bakalım nasıl batırmışlar. Bu arada videoya geçmeden önce şuradan beni Instagram'dan takip edin. Yani arkadaşlar 84.000 aboneyiz lan yaklaşık. Insta'da takipçim 1000. Olmuyor. Olmuyor. Takip edin. O zaman geçelim.
Just gonna take your tape.
Bant aldı. Ve kaşına yok, göz kapağına yapıştırıyor. Bir de göz altına yapıştırıyor.
Like this. You're gonna take your eyeliner, liquid eyeliner.
Eyeliner diyor. Uyarı. Çok korkunç. <laughs> Aha, müziğe bak lan. <laughs> Oho, gözünün içine gitti lan. Oha.
It's okay.
Lan bu ne? Lan uzaylıya döndü kız. Bu ne? Oha.
Perfection.
Lan harbiden. Bu ne lan?
Damn, look, I look like Mona Lisa right now.
Bu videoyu gece izlemeyin. <laughs> Bu videoyu gece izlemeyin.
This one's for all you girly girls out there that want to be looking all firme for your vato or for the club or for the quinceañeras.
Ne anlatıyorsun? Yarım saattir.
Purple ones. See? Now you're looking real good for your vato. Speaking of vatos, Flaco, I'm still holding it down for you, boo. Hey, but when you get out of La Pinta, I'll be holding it up.
Ney?
So, Olivia, do you remember much from Friday night? I do remember it all very clearly.
Oho! Oh, gitti. Gitti, geçmiş olsun, gitti. Belki de farkında değil. Kaşının gittiğinin şimdi farkında oldu.
Lips. Okay, now that you have the complexion with a terminal illness, you want to go in with your concealer and just dab that in with your hands once again.
Bu ne lan? Yüzün solmuş. Hasta oldun herhalde.
This is, and just, you know, to... Now that your powder is done, you want to go in with your bronzer.
Alnını delecek lan. Alnın delinecek, yavaş.
Bring it right down to the corner of your mouth. Chuck it right on there. Nice. Now it's time to go in with the blush. And
Vallahi çok renksiz lan yüzü, bu ne?
amazing. Now, It's just, once again, get a shitload on there, like a whore in church. For my eyebrows, I've just got this pencil. Remember,
Ya beceremedim, beceremedim, beceremedin.
Eyebrows are sisters, not twins. Oh, whoops. And Then just kind of
Gittikçe batıyor. Gittikçe batıyor.
Now just grab a maybe the green, and then just take it above the purple, the black, just cover your eyelid and maybe a little bit underneath.
Hayır, bir de öyle basit bir kanala da benzemiyor. Baksanıza. Çekim falan profesyonel yani.
Oh, actually I'm not gonna do that.
Baya ünlü bir makyaj <laughs> kanalı herhalde lan bu.
Oh, fuck. Now that your eyeshadow is done, just go straight in with your liner.
Yapamadın ama yapamadın. Bir de makyaj kanalı açmış.
Much better. Now you want to go in with some mascara. If you fuck it up like I just did, it doesn't really matter. Now that we've done our face, our eyes, and our brows, it's time to go in with the lipstick. And you just kind of layer it over your foundation.
Hı.
Ignore the little dip in the top of your lips and just go straight over it.
Batıyor batıyor. <laughs> Gittikçe batıyor. Yani arkadaşlar beğenenleriniz olabilir ama yani ben beğenmiyorum yani.
And that is the finished look.
Ne oluyor lan? Ne oldu az önce?
It sounded like she had an exorcism.
Ne oldu lan? Anlamadım.
An exorcism.
Take a few squirts of this all over my face.
O ne lan, inşaat şey gibi.
And you just want to have like a really good shade because darker than your skin tone, just because it's starting to change season.
Ha bildiğin çok bol bol sürüyor yani. <laughs> Hızlı çekiliyor değil mi onlar?
Heather, you're not gonna do it again, are you?
Well, if we got that much off the first time.
Heather, really?
What? Hey, hey, hey.
Lan onu çekecek mi şimdi?
New way of waxing your eyes.
Ne yapıyorsun lan sen? Lan niye böyle bir şey yaptı bu şimdi?
It hurts like hell though.
I'm just gonna take this with my finger because I feel like I always have to like
Bak yine aynı kız. Yine aynı kız, geçenki kız.
wing it with my own eyeshadow, and I usually don't like, I just take this on the lid, and sometimes it's a little bit lighter and sometimes it's darker on each eye.
Bol bol bilmediğim şeyden süren kız.
Fallout is okay. Sometimes it's okay, but for this case it's pretty neutral. So what is this in the shade of? Raspberry Pie. It's a really nude color, so I'm just gonna apply this.
Ha. Ruj sürüyor.
And a lot of people at my school like to exaggerate it just a little bit over your lips, so you kind of get an Alice in Wonderland feel.
Yani bir hata göremedim ama ne bileyim yani.
Okay, so that's about good. I'm almost done with this natural look.
Hani lan hata?
So I just apply my mascara. So lashes will get so long that they'll touch my eyeshadow, which is a really good thing that we want. Because then it'll get really clumpy, and that's like the new generation of makeup, clumpiness. So let's just get this a little.
Yani öyle çok belirgin bir hata yok ya.
I like to take my mascara and I just kind of like to comb through my eyebrows because people always comment on how light they are.
Ya ben bilmiyorum ama yani bir şey göremedim. Öyle bir hata göremedim.
There we go.
Hı.
It's okay if they're a little uneven because everyone's unique in their own way and you just need to let that show.
Aa, kaşının boyası akmış herhalde.
Burning hot. Freaking burning hot, Mom. <laughs> Ow! Ow! Dude, it's dripping into my eye.
Lan gözünü full ağda mı yapmış bunlar?
Get up! Allah Akbar!
O siyah şey ağda değil mi? Lan oğlum manyak mısınız lan? Deli misiniz?
No, I'm not. I'm like, oh frick. Oh frick me. Frick me.
Lan.
Ah! Holy guacamole, baby girl!
Lan sizin kafanız güzel ya. Vallahi kafanız güzel ya.
That hurts like a mofo.
<laughs>
Oh, it looks so good.
Mom, it hurts. That did not feel good.
Ya yapılmaz demiyorum ama yani arkadaşlar çok can yakar lan.
I didn't like it. I didn't like it one bit at all. Oh, I'm never coming back.
Oralar çok hassas bölgeler gerçekten.
<sighs> Oh, not again. <laughs> She's doing it again, Mom.
Oh, you're okay. It looks so good.
Jesus Christ.
You're gonna love it.
It's burning.
No, no, no. That's the juicy part up there.
He. Kaşının etrafındaki kılları aldırıyor değil mi? Aynen.
You're okay.
Oh, frick! Frick! Oh, Jesus, that hurts. Oh, dude. Come on, bro. Jeez.
Get this on camera.
Kıllarını alana falan deli diyor.
All right, one.
Using e.l.f. Golden Bronzer, and I'm gonna use
<laughs> Al. Şu an <laughs> fark etmeden reklam yapıyoruz. Neyse. Evet. Bu kadar. Evet. Bazıları hatalar yaptı. Bayağı büyük hatalar yaptı. Hatta birisi gözünü boyadı resmen. Ama yani diğerlerini bilemeyeceğim. Güzel değillerdi ama hata mıydı bilemiyorum arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Kararı size bırakıyorum. Özellikle kızlara bırakıyorum. Onlar daha çok anlıyor bu işlerden. Yani ben daha isimlerini bile bilmiyorum şu izlediğim şeylerin çoğunun. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.